<clears throat> Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün annem ekmeğe gitti. Biz de evdeyiz. Efe yeni okuldan geldi. Böreklik doğrayacağız şimdi. Malzemeleri yıkayalım. Efe bugün Aksaray'a gitmişti okula. Biraz geç geldi bugün. Onu da aldık. Birazdan belki annemin yanına uğrarız. Orada da annemi gösteririm. Bugün videoyu annem bana yıktı. Ben yapacakmışım. Videomuzun devamında görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, ben ortalığı birazcık topladım. Mutfağa geçtim şimdi. Mutfağa bulaşık makinesi doluydu. Bulaşık makinesini yerleştireceğim. Siz de sıkmayın. Hızlı çekimi alacağım.
Videomuzun devamında. Evet arkadaşlar, ben oturma odasına geçtim. Burayı da toparladım. Koltukların üstünü falan, yastıklarını falan yerleştirdim, örttüm. Perdeleri falan yerleştirdim. Çektireceğim. Çok ses olur diye burayı da hızlı çekime alacağım.
Evet arkadaşlar, şöyle birazcık çamaşır vardı. Çamaşırları da serdik. Şöyle. Annem salça koydu buraya. Salça var. Üstünü örttü. Dün çektirmiş gelmiştik annemle beraber. Salçanın üstünü örttü sinek falan filan kaçmasın diye. Şöyle. Hava da bugün çok güzel. Buraları da süpürdük ama yapraklar geri dökülür. Bilmiyorum, anlamsızca. Evlerimizi temizledik. Annemin ekmekten gelmesini bekliyoruz. Arkadaşlar biz ev işlerimizi bitirdik. Anneanneme bakmaya geldik. Anneannem her zamanki gibi yine iş yapıyor.
Anneannem hiç duramıyor kızım. Hiç duramıyor.
Yine iş yapıyor.
Şu içinde kızaranları düşürme. Yıkayayım sabahtan sızsın. Ondan gele de şeydim, kıyım deyin. Selamünaleyküm seyircilerim. Hayırlı akşamlarınız olsun. Ben hiç duramayayım vallahi. Kız kaldı da. Bir an ikiliyen kıydım. Ondan sonra iyileyen daha hinci bu yönde yarın da kıyarsam kız kalıyor işte.
Bitti mi biber anneanne, var mı da?
Ha, ikiliyen ancak kaldı. Keşke orada kuruyursa da ediyorsek.
He canım.
Şeyi kalmadı yani. Şu şiitmiş bak.
Çürümüş mü?
Hiçbir tarafı çiğitmiş.
Annem gelin daha var mı ki?
Bitiyor dediler. Yıkayayım dedim, ben dedim kalanda dedim. Naktı inemedi, yoruldu.
Ya tabii.
Kalanda dedim, ben dedim kızım dedim. Sen kalk dedim. Az dediler, yoruldu.
Özledi ya.
Anladı. Etmiyor dökünde.
He, özledi yer ekmek gitmeyi.
Ne özlemişmiş.
Vallahi.
İyi bir yorulsun. Ben onu kalk dedim. O da kalkmayınca ben Aşko'ya gittim. Şeyimi çektirdim geldim biberimi.
Yaptırdın. He.
6 kilo biber çektirdim geldim.
Altı mı çıktı? İyi canım.
Daha var canım. Daha şeyler dolu daha.
Kurumamışlar mı?
Hı?
Kurumamışlar mı var da?
Kaç bakayım oradan. Ben otururum, sen beni çek.
<laughs> Tamam.
Kurumadı daha. Onu da bir ön kıydım. O kuruyanları da koydum. Bunu da yarın kıyarım şunu. Şu kalır bir. Bir iki bezelyenlik de bu olur. Kızaranları kırıyorum. Ama kıyıyorum.
<laughs>
Çürük olanları atıyorum.
Bahçede yok mu inci hiç?
Bahçede ikiliyen var. Onu da birini şey yapacağım.
Dolaba mı koy?
Kaybeltirik yapacağım.
He.
Birinde kıyarak koruk. Başka bir şey yok. Bitti benim şilim. Şuraya yarın yolum diyorum, koyayım diyorum.
Bir de şey böreğe vardı işte. Buradan bu yana da böreğe kalsın öyle.
He.
Oradan edelim böreğe de. Sabahın yolu vurum yığayım buraya.
Sen ne zaman yapıyorsun ekmek?
Gülizar bacına sorum ne zaman edersek kalan. Siz ne iş gördünüz abi?
Biz temiz evi temizledik biraz.
Evi temizlediniz, yaptınız değil mi?
He. Ev temizledik. Ondan sonra Efe'nin karnını doyurduk. Efe okuldan geldi.
İyi. Ben de buranın işte iki bezilyeğine şey kıydım biber. O dünkü çıkan kaplarımı yıkadık. Cansu duruladı, ben yıkadım ondan sonra. Ben pek iş görmedim. Yarın da sobamızın bu halısını patlayacak. Halımızı serecek işte onlarla.
Yeni mi yaptılar ana ne o ki?
He, yeni yaptık. Dün yaptırdık. Kemal dayı. Ana, biraz da hayattan açtın mı?
Açtım ya.
Hayattan buraya getirdi Leyliş beni seyirciler.
Sekiyor baba. Bizi sekiyor.
Yüksel Efem'in yanına oturdum, Ömer'imin yanına oturdum. Yüksel'imin, Hasan'ımın, Leyliş'imin.
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Ablam kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Lan babam.
Azıcık midem ağrır gibi oldu bu
Ana.
Canım dayım.
nedense.
Özlemiş lan bu beni lan.
Ana.
Lan babam.
Canım dayım.
Ha ben bunun babasıyım kız.
Evet gitme gitme gitme.
Oynasın Balman anne.
Özledin mi Ömer?
Bugün Rukiye ekmek gidiyor arkadaşlar. Yoruldu herhalde. Annesi dinlendiriyor.
Baba baba sevmiyorum
Yoruldu vallahi iki kere kalktım kalkmadı.
Annesi dinlendirin diyor,
ya iniyor
Hangar yarın kalkamaz.
dinlemiyor.
aşağıdan.
Vallahi.
Ben de kalıyorum yani.
Yine iniyor ha.
Ömer
İyi, iyi pantul giy oğlum.
Canım dayım.
Ya ben babam.
Ha.
Canım dayım.
Efe gel paşam sen de gel.
Ömer'in de nasıl tatlı la.
Gel bakalım gel. Nereye gidiyorsun yine gel. Selam ver bakalım gel elimi tut.
Ömer!
Taşı nasıl almış yine bak hele.
Dün sizin orada çıkarttı.
Taşçı.
O da
He. Seviyor burada taşını.
Leylişler bir yön iyi börek yapmışlar ama midem ağrıttı acı olduğundan. Bir daha yutma dedim bir yön ondan oldu herhalde çok oldu.
baba annemi
Şepelin yumurtanı neyim yaptırmamışsın? Bir tane böreğe gücün yaptırmışsın.
Daha yaptıralım sana.
Onu biz yaptım arkadaşlar.
Sen bundan yaptır.
Annene bir tane de ben şepeli yaptırsın.
Yaptırdım bir tane. Hadi şepe
Hadi Leyliş yesin de bir şepe yaptır. Şepe yaptırsın mı?
size anne
İyi bir yağlı şepe yaptır da iyi.
Hadi Yüksel sen yaptır gel de bir şepe.
Anneannemle gider.
anne bizim uğurtalı
Buradan değil.
Bir tane de yumurtalı yap da çocuklara götürün de işin.
ekmeğimiz
Bir şepe bir de yumurta yaptır.
Hadi.
Yarın siz onlar da bize yaptırsın.
Oradan bir yumurta götür. Onlar da biz de yaptırsın. Ne diyecek?
baba
Bir şepe yaptır baba bana bir de yumurtalı yaptır. Onlar bölüşsünler evdekiler.
ben de gideceğim.
Cansu da yumurtalı yerler.
Kaç yumurta getirdi? Üç mü?
Üç yumurta da ne diyorsunlar? Bir de şepe yaptır tamam. Çağırın.
Bizde durum böyle arkadaşlar.
Varsa şey etsinler.
Biz de doğalgazına uğraştık bugün.
Gittiler ettiyse etmesinler.
Bugünkü benim videomda görebilirsiniz arkadaşlar. Hasan Otuğa gelerek bilmeyenler varsa.
Bir de öyle gitti de. Hep bir şepeyle
Bitti mi dayı?
Bakın bakın.
bir börek gidin bize de.
Bizimki bitti çok şükür. Gönderdiler. Bir sadece su borusu takacaklar.
Ben çok ittirdik bizi vallahi doğrusu.
Onu da bir iki güne kadar geldiklerinde de onu takarlar. Güzel geçti inşallah.
Arkadan mı mutfaktan mı geçirdiler?
Gel eve gel.
Hı hı, oradan götürdüler.
Varmış da şans.
Varımız benim şansı görüyorsunuz arkadaşlar. Ben kısmetliyim,
Şanslısın ya.
Şanslısın oğlum sen.
şanslıyım arkadaşlar.
Bugünkü videomuzun da sonuna gelelim arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.
Vallahi vidalar geliyor geliyor gidiyor.
Hadi bakalım arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar.
Hayırlı akşamlar olsun seyircilerim.
Like atmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olun.
Kalın sağlığına.
Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.
Güvenlik yemeğini biz dolduralım.